I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Gold Lane'inde Wanwan oynayacağım. Abi var ya, üç oyundur sürekli bizim takımda fit var. Adamlar abi fitliyorlar. Lan nasıl geliyorsunuz şeye, ben merak ediyorum ya. Efsaneye. Lan Efsane ikide takılı kaldım kaç oyundur ya. Nasıl yapalım? Şöyle başlayalım bari, ne yapalım? Ver. Şöyle şey bekliyorum da. Tamam. Hadi öl. Mükemmel abi. Tamam. İlk kill'imi aldım ben abi. Ee, bizim adama demem gerekiyor ki şeyde baksın. Tamam. Bir tanecik vurdu oraya. Hem burada abi. Mükemmelsin lan Kufra. Helal lan sana. Helal lan. Yani bak Kufra var ya, beni böyle kastırsın oyunu ben tek başıma da taşırım. Vallahi bak tek başıma oyunu da taşırım ben. Heh, geldi bizim Feeder. Allah belanı vermesin senin gibi çarım. La oğlum kuleye vur la. Altın lazım bize. Ne kadar seri kasılırsam benim için şu an o kadar iyi. Vur abi. Vur vur vur. Tamam ben çıktım. Abi bizim Kufra'ya doğru oynamamız gerekiyor. Hadi be abi, ulti açamadım ya. Has ölme lan. Helal. Öldürün abi onu. Güzel. Gus oyundan çıktı bir tur. Güzel güzel. Tamam ben ilk item'ı bitirdim. Şöyle abi. Kanka atlarsan oynarım diyecektim de ulti yedim lan Xavier'den kafama. Tamam sorun yok. Beni ultiyle yakalarsa işim zor. Vur abi. Tamam. Ben seri bir şekilde base'imi atacağım. Bilerekten. Abo işimiz var. Onu var ya eritmek kadar zor bir şey yok. Şöyle yazayım da. Duo girdik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz sorumluluğu fazla vereceğim. Bekle.
Yapma be. Kanka her iki tarafa da senin bakman gerekiyor şu anlık. Kanka bir saldırsana. Saldır saldır saldır, kime atlarsan artık. Bir kişiyi tutması lazım. Benim şu ultiyi kırmam için. Tamam. Al bas. Bas ulti. La ulti lan, ulti lan. Kanka minyon it, seri seri kasıl. Salla. Adamlar zaten burada komple. Çık. Çık oradan. Oradan gitme. Çık, öleceksin yoksa. Kanka şöyle bir tur atlasan yok mu? Bana adam olana fazla bile be. Abi yakalayamıyorum ki. Yakalayamıyorum. Lan duvara takıldım. Çık çık. Tamam. Bir tanecik daha. Tamam, bu yine öldü abi. Artık şu lane'i açıp çıkmak istiyorum buradan. Vur abi. Ya çok seri bir şekilde saldırı hızlarını çıkmam lazım. Bunu da bilerekten çıktım çünkü adam bayağı öne geçti. Çık kanka çık. Çık oradan. Vur abi şöyle. Diğer lane'lere de gideceğim. Ne kadar seri oynarsan benim için bu oyun o kadar iyi. Yani şu oyunda elimde Wanwan olmasaydı garanti loss alma ihtimalim çok yüksekti. Toplan. Ah be kanka, bana da bir hız versen var ya mükemmel. Höst ulan höst. Helal. Lan oğlum ulti açılmadı. Ana şansa bak. Ulti açılmadı be. Ultim açılsaydı var ya garanti parçalamıştım onu. Kanka fazla zorlama, çık. Çık. Fazla zorlama. Oy oy. Bizim aşağıya oynayacak da. Şöyle abi yavaş yavaş gideceğim.
Yetişmeye çalışıyorum da yetişmiyor ki şampiyon. Şöyle saldırı hızım ne kadar yüksek olursa benim için o kadar iyi. Bak. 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 O neydi lan öyle? Oğlum bu M L B B'de bazen bak mı oluyor, ne oluyor? Adamın yerini gösterdiği yere bak. Tamam. Abi işte bak orada benim olmam gerekiyor. Benim benim. Ben orada olup benim orada yargı dağıtmam lazım. Bakayım şuradan şöyle çaktırmadan girebilirsem. Tamam, gayet iyi. Tamam. Hadi be, fiskesini salladı. Saldır. Saldır la saldır. Hadi. Abi adam midi yardı. Mid diyorum, soloyu yardı. Gir. Vur abi. Yani şey olacak abi, böyle pata pata tarzı böyle bir şey olacak. Biz açacağız, onlar açacak. Onlar tabii bizden daha avantajlı bir şekilde açacaklar kuleleri. Her seferinde. Kanka keşke fazla zorlamasa mıydın? Öldü. Öldü öldü. Abi şöyle bana az bir şeycik yakın gelse. Kanka biliyorum da. Seninle oynamam gerektiğini de aşağı gitmek istiyordum esnada. Zırh delme. Bizim Lezi yatırdılar. Ya abi sen bana nereden sallıyorsun ultini Allah aşkına ya. Oynuyor muyuz? Oynayalım. Ya zaten bir tanesi var, fitliyor sürekli olarak. Ya tamam iyi güzel hoş, mit vermedik de biz. Yani yararlar yani o adamlar bize. Bak büyü hasarları da aşırı yüksek, şey hasarları da aşırı yüksek. Bir tane Athena patlatmam gerekiyor ama. Kanka güzel tutuyorsun da işte biz yokuz. Malum biz olsak daha iyi. Ya.
Tamam. Bir kilimi aldım ben. De bizim orada kim kaldı? Kanka çık. Çık. Çık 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 çık. Çık. Ey, adamı kurtarmak için girdi. Kanka vallahi şöyle ben sana bir tane salarım. Biliyor musun? Aa, yediğim slow'a bak. Şu slow'lar olmasa bir şeyler yapacağız da. Slow çok abi. Ultim de hazır. Hemen hemen. Tamam. Abi şöyle görüş almam gerekiyor. Kendi kendime görüş veriyorum. Nasıl ama? A D C'yim ve görüş veriyorum kendime. Bu da ultiyle takılıyor. Takıl takıl. Bulacan. Çıkar abi arada. Çıkar çıkar çıkar. Bir kişiyi daha kestik. Şu an ilhamım da geldi. İlhamım sayesinde çok seri de hamle de yapabilirim. Saldır abi ona. Saldır saldır saldır. Gizlenim varsa direkt at. Direkt at gizlen. Oyna abi, oyna oyna oyna. Lan oğlum. O adam hayatta ölmez ki. Şöyle abi. Yani bir şeyler yapacağız. Allah'ın izniyle de. Adam beş kişi aynı anda tutar. Mükemmel. Hem doğa rüzgarı gitti. Üf. İyi oturttu. Aa, hasarım yetmiyor hala. Kankam benim çık. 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 Kusa mı salladı? Attı kendini Kusa, güzel. Helal. Güzel oynadın orayı. Mükemmel abi. Ben de adamı çıkardım hemen oradan. Ay, bir hasar daha yersem. Allah. <laughs> Öleceğim, az kaldı. Evet, şimdi bana bir tane kritik. Eh, çok zorladı artık. Abi adam baksana full tank kasıyor. Fazla zorladı. Abi aslında doğa rüzgarı şu an şart. İşte sadece tek bir kişi için de almak da istemiyorum. Ya tek bir kişinin dahi çok önemi var ama. Dediğim gibi. Gel kanka gel. Senle biz şuraya bir pusak.
Nasıl gidiyor? Kanka Lord'a girin Lord. Lord yap Lord. Gel. Gel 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 Lord'a gir. Kankam benim çık. Kanka saldırsanıza lan Lord'a. Allahu Ekber. Yani illa var ya ben alacağım değil mi? Tamam. Ben aldım. Ben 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 ben. Ben aldım. İlhamımı basarak. De öldü o. Şöyle. Onlar lan ölmedi. Allah'ım. Oyna. Oyna. Üf. Çık. Çık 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 çık. Anne tek yiyordum. Çık abi çık. Of. İyi, Lord'un ayakta kalması şu an benim için gayet iyi. Lord çünkü ne kadar çok ayakta kalırsa o kadar çok şey olur da. Kanka saldır. Bas yani bir şeylerim varsa. Güzel. Tam aklımdakini yaptı. Kankam benim, benim mesafem yok. Benim mesafem yok. Hadi lan kes bari lan. Helal lan sana. Abo. Şu bir. Helal. Has. Tamam. Gayet iyi abi. Vur abi bari şöyle de şuraya çak, ne yapalım. Şunu sat. Savunma de. Bir tane ölümsüzlük ver. Tamam, sorun yok. Kanka adamı vur, bana doğru çek. Ben tekleyeyim. Nasıl fikir ama? Has. Kusa görüş verdim mi acaba?
Yani benim üstüme şu an Khufra beni az bir şeycik tanklasa ve benim üstüme oynasalar. Ya abi sal daha onu. Khufra vallahi sendeyiz kanka. Bana şurada bir ulti kırdırtırsan ben şov yapacağım. Yani ben şu an Khufra'ya bakıyorum oyunu. Sattı. Sattı. Ama yo. Ben de. Çık abi çık. Çık çık çık. Ben base atıyorum. Çık kanka, zorlama. Zaten eksiyiz. Kankam benim, ben yokum. Ben şu an orada yokken çok rahat fight kaybedilir. Atladı onun üstüne. Öldürdüler bir kişi. Ya abi yeter ama şimdi senin ultine de başlarım abi ben. Bu nedir ya? Kanka oyna. Hadi. Helal. Umarım Lord bizde kalmıştır. Çünkü kimde kaldığını hiçbir şekilde görmedim. Güzel. Oğlum o adam hala yaşıyor mu lan? Abo. Manyağa bak. Tamam güzel, Lord da bizde kalmış. Gus'un bana doğru gelmesini beklesem mi acaba? Gel. Allah aşkına hala o adam yaşıyor lan. Oo. <laughs> Tamam. Şu anlık sıkıntı yok. Hadi.
Abi elimden geleni yapmaya çalışıyorum da. Tuttunuz mu abi onu? İyi o zaman hadi. Tamam. İki tane şu an beni çok ağır bir şekilde kesebilecek şampiyon öldü. Abi ben ondan bir slow yersem yani naneyi yerim ya. Çok vuruyor çünkü şampiyon. Biliyorsunuz mu? Hem de bayağı yani vuruyor. Allah! Lan oğlum! Of! Yemin ederim kör olacaktım. Artık az kaldı. La, telefona gözümü sokmuşum. Of! Bayağıdır bu kar yani sağlam yani farklı bir yani maç geçmiyordu. Artık ellerim kasıldı yemin ederim. Bak yemin ediyorum artık ellerim kasıldı. Abi karşı zaten tebrik. Ben de elimden geleni yaptım. Zaten hasarlar bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Bir de oynamamı istediğiniz herhangi bir hero varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.